İsfahan'a giderken böyle bir kale buldum. Türkçeyi unuttum resmen. Protestocular varmış. Kaçmaya başladılar. Ben yine tabii çok korktum. Ve dünyanın en büyük üçüncü meydanı mesela. Sabah kahvaltı yapana biryani yemeye geldik. Çok güzel görünüyor. Anladığıma göre Safevilerden kalma ve dört yüz yıllıkmış burası. Ya tamam tamam dökme dökme. <laughs> Kanıtlamaya çalışıyorlar. Bakayım ne kadar alıyor. Ertesi gün İsfahan'a doğru yola çıktım. İsfahan'da internet yine olmadığı için hiçbir şekilde yine kimseye ulaşamadım. En son bir arkadaş ben de kalabilirsin dedi, konum attı. İsfahan'a kadar yollar çok güzeldi. Hatta yolda bir terk edilmiş kervansaray buldum. İsfahan'a giderken böyle bir kale buldum. Terk edilmiş, hiç bakımsız falan. Böyle bir tarihi nasıl yok edersiniz ya? Vallahi çok ilginç geldi. Ee, İsfahan'a yüz yüz elli kilometre var. Abi nasıl nasıl yok edersiniz bu tarihi ya? Kale falan zannettim ama terk edilmiş böyle meğerse kervansaraymış. İsfahan'daki konuma gittiğimde biraz arka mahalle olduğunu fark ettim. İlk defa İran'da arabası olmayan ve otopark olmayan bir eve davet etti beni arkadaşım. İsfahan'da Muhammed'de kaldım. Muhammed Couchsurfing'deki arkadaşımın adı. Bana kendi odası, odasını verdi. Bir artı bir bir evde kalıyor. Eşyaları bıraktım. Hemen dedi, hemen bir yemek koydu. Türlü gibi bir şey yapmış. Onu verdi bana sağ olsun. Hemen yedim falan. Çok da güzeldi, eline sağlık. Muhammed de Türkçe bilmiyor. İngilizce çok az biliyor. Translate ile anlaşıyorduk. Urmiye'den sonra Türkçe bilen kimse yoktu bu arada. Bir hafta boyunca Türkçe bilen kimse yoktu. Türkçe konuşan kimse yoktu. Türkçeyi unuttum resmen bir haftada. Ve bir haftada İngilizce öğrendim neredeyse. İsfahan'da akşam beni yürümeye çıkardı. Yürüyerek dolaştık. Yanına bir iki arkadaşı geldi. Arkadaşlarıyla beraber yürüdük. Yaklaşık bir on kilometre yürümüşüzdür. Bana da iyi oldu. Kaç gündür yürüyemiyordum. Çok önemli yerlere, yerlerin yanından geçtik. Yemek yemek için bir yerde durduk. Yemeğimizi aldık, tam yiyoruz. Bir ara koşturmalar başladı böyle. Protesto, protestocular varmış. Kaçmaya başladılar. Ben yine tabii çok korktum. Dedim böyle polis denk gelirse bizi kesin joplar götürür dedim yani. Dedim hemen eve dönelim. Hemen eve dönelim. Yemeğimizi yemeden hemen döndük yani. Ertesi gün İsfahan'ın merkezi Nakşıcihan Meydanı'ndan gezmeye başlayarak yaklaşık yirmi kilometre yürüyerek dolaştık. Nakşıcihan'ın içine, içinde tabii pazarlar var ama hafta sonu olduğu için her yer kapalı ve çok sakin, çok güzeldi. İyi ki de hafta sonuna denk gelmiş. İsfahan'da az kamera kullanarak e, şu anda biraz geziyoruz. Nakşıcihan Meydanı'na geldik. Muhammed, Emin, Aryan <laughs> sizlerle. Biraz fazla çekim yapmak istemiyorum ama burası çok güzel, çok güzel. Burası beş yüz yıllık bir meydanmış ve dünyanın en büyük üçüncü meydanıymış mesela. Şurasının uzunluğu beş yüz metreymiş. Orada Safevi kadınların resimleri varmış. Onu anlamaya çalışıyordum da. Çok harika ya.
Anladığım kadarıyla Sanat Üniversitesi hala aktif. Adı da Kanga. İki tane esnaf gel burada Türkçe konuşuyoruz, bir şeyler içelim falan dedi ama o kadar zamanımız yok. Buraların böyle beş yüz metre boyunca böyle çevresi dükkanlar, pazarlar. Yürüyoruz yavaş yavaş. Sabah kahvaltı yapana biryani yemeye geldik. Çok güzel görünüyor. Şöyle içinde YouTube'da görmüştüm. Şimdi görünce tekrar aklıma geldi. Vallahi çok hoş görünüyor.
سایت های داخلی هم
Buradan koparıp şöyle. Güzel güzel. Biryanlar kişi başı e, ortalama elli lira anladığım kadarıyla da yanlış anlamadıysam. Bir de sadece buraya özelmiş. Şiraz'da ve Yezd'de yokmuş dediklerine göre. Çok güzeldi. Tavsiye ederim. Sarımsak gibi bir şey atıyor beyaz. Çok hoş tadı yani, öyle böyle değil. Diğer kaynayanlar, onları yedik mi bilmiyorum. Orada açıkta kaynıyor ama. Mini motoru dün akşam fotoğrafını gösteriyordu. Böyle bayağı bizimkilere benziyor ama bidonu falan değişik. Kavir. Bugün tatil olduğu için pazarın, pazarın içinde bomboş dolaşıyorduk, ne güzel. Sessiz sakin. Şimdi de bu Selçuklu döneminden kalma minarenin yanına geldik. Bir fotoğraf çekebilirsen çekeceğim. Sonra bakalım ne yapacağız. <laughs> O kadar meydan sonunda çıktığımız yer yıkık binalar. Daha önce Nurgül'ün mü benim videosunda görmüştüm hatta. Bir an gözümde canlandı. <laughs> Özellikle şurası. İyi ki de hafta sonuna denk gelmiş. Böyle boş boş sokaklarda çok sakin sakin geziyoruz vallahi. Normal bir gün olsa herhalde bu kadar sakin olmazdı. En son bir yeraltı değirmeni olan bir yere girdik. Bir yaşlı amca vardı sağ olsun. Ufak bir para vererek değirmene girdik. Değirmen enfes güzeldi. Böyle bir yere geldik. Translate'ten yazdığına göre yağlı tohumla yerin altında gibi bir şey yazdı. Muhtemelen yerin altında tohum ambarı gibi bir şey mi var? Bu yaşlı amca burada yaşıyor. Ambara doğru iniyoruz da.
ولی خب آره این چیز باید بهش بدیم آدم.
Oo. Gerçekten ambar.
نه نه میگم یعنی اصلا اینجوریه. ها اون که صد درصد.
Oo, tohum kokuyor harbiden içerisi.
Ha, değirmen mi bu burada? Değirmen var. Oo.
This is camel.
Hı hı.
It's got it's yeah.
Turkish e, değirmen.
It's oil.
Hala böyle tahıl kokuyor ama burada da var. Anladığıma göre Safevilerden kalma ve dört yüz yıllıkmış burası. Çok güzel tohum kokuyor ya. Tek başıma olsaydım muhtemelen burayı bulamazdım. Muhammed'e ve e, Aryan'a teşekkürler. Buralarda ne var? Ha, burada da var bir şey. Sen git İran'da tarihi değirmen bul ya. Gerçekten çok ilginç. dört yüz yıl, dört yüz yıllık yani en az. E, in ha, e, meter
Yeah, come here. Yeah.
ها میگه چند ارتفاعش چند متره؟
irtifa
ارتفاع yes.
ارتفاع پنج متر.
About five.
five beş metre.
آه، پنج متر. آره ما دو متر که حساب کن.
Ha iki dört six belki.
پنج متر. پنج شیش.
Maybe.
Yeah.
متغیره اون six seven you know but this is I think
Aha, or, ortası seven.
Yeah.
three
Two.
Burası biraz daha yüksek. Or, alçak, orası biraz daha yüksek, onu
three three yes.
Yeah.
söylüyor.
Here is tall.
Ya da benim anladığım o.
Here is the
Şu odunlar çok ilginç. Tahtalar. Buraya bunları nasıl indirdiniz?
ببین هنوز سیاه هنوز.
Susamlar öğütülerek yağa dönüştürülüyor. Şuradan akıyor. Ben mısır falan zannettim ama odaları var da gez gez bitmiyor ki.
آه اینجا آره.
Live.
Yeah, I live in here.
Ha, living. <laughs> O burada yaşamış o yaşlı amca.
Yeah.
Yatak odası falan muhtemelen orada. Orayı çekmiyorum tabii. Eski eşyalar falan. Çok değişik bir ortam.
درستش می‌کنم مثلا
Amcaya yirmi bin tamam verdik. iki yüz bin riyal. Biraz yardım, biraz da değerdi yine de. Güzeldi. Bu arada hala geziyoruz. Yorulduk ama şahsen ben yoruldum ama buraları gezmek daha önemli. İsfahan'ın merkezinde yirmi kilometre yürüdükten sonra yorgun bitkin eve düş, eve vardık. Akşam bir arkadaş arabayla gelip bizi aldı ve çok yüksek bir dağa çıkardı. Manzara enfesti. İsfahan'ın bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Şöyle akşam beni gezdirmeye çıkardılar da. Bir benzin, aha bu dizel galiba. Dizel?
Yes. No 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 diesel no.
Ha bu dizel. E, red benzin.
بنزین معمولی.
Ha. Ha gerçi üç bin buradan belli oluyor.
Yeah yeah.
Ya tamam tamam dökme dökme. <laughs> Kanıtlamaya çalışıyorlar. Bakayım ne kadar alacak. bir milyonluk alacak. Ee, yani yüz bin tümenlik alacak. Evet. yüz bin tümene otuz kaç litre? otuz dört litre diyebiliriz. Vahit böyle şey el freni falan çekiyor böyle. Yavaş yavaş diyor ama hiç arkasına bakıyor sürekli konuşurken. Yolda giderken diyor önüne bak, yok yok İran trafik böyle diyor. Sürücüler böyle diyor. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete resmen. Öyle bir kullanıyor ki mübarek. Ee, yüz, şehir içindeyiz abi de. altmışlık yolda yüz gidiyor falan. Zaten bildiğin şey e, Dacia Logan. Sofi Dağı'na geldik. Yavaş yavaş tırmanıyoruz. Fotoğraf falan çektik. Manzara buradan çok güzel. Selam YouTube.
سلام یوتیوب.
YouTube'da YouTube.
Amin Salehi official
Official. Eyüp.
find page.
I am Aryan Sultan.
محمد شاکرم.
وحید دادخواه.
Ben Deniz Kel Fotoğrafçı. İran'da sekizinci gün, ikinci gün İsfahan ve üçüncü günün sabahı. Ben artık maalesef geri dönüyorum.